Mektuplaşmaları var. Onlardan biri Margaret midir, Margareta mıdır, öyle bir kadın diyor ki Atatürk'e, Mustafa, Çanakkale'de o an komutanlık yapıyor Mustafa Kemal. Mustafa, senin Allah, kitap, Kur'an diye nutuklar çektiğini burada gazeteler yazıyor.
Niye böyle yapıyorsun?
Seni tanımasam Allah'a inanacağını zannediyordum. Mustafa Kemal'in cevabını...
Dolayısıyla şimdi çok çarpıcı şeyler söylüyorsun.
Bak şimdi, Bak Mustafa Kemal'in cevabı, Üstad, okumanızı tavsiye ediyorum. Okuyun. Mustafa Kemal diyor ki burada cephede askerler Allah diyerek, kitap diyerek ölüme gönderiliyor. Ben burada bunları söylüyorum diyor. Daha sonra 1937 yılında son meclis görüşmesinde diyor ki bizler gökten indirilen kitaplarla hayatımızı yaşamıyoruz. CHP ana doktrinine bakıyoruz. Biz ilhamımızı gökten, gayipten değil, hayattan alıyoruz diyor ve alkışlar kopuyor. Allah'a inanmadığını Atatürk söylüyor.
Peki.
Bunu kim kitaplaştırmış? Afet İnan.
Şimdi
Afet İnan'ın bu kitaplaştığını kim okuyor? Atatürk. Kim basmış? Türk Tarih Kurumu. Tarih kaç? 37. Ne Recep Tayyip Erdoğan var ne AK Parti var.
Şimdi günümüzde bütün bunlar uğraşıyor.
Atatürk Allah'a inanmıyor. Öyle sevin bu adam.
İnan.